Selam arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane bir video ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Aziz kardeşim var. Hoş geldiniz. Yes.
Hoş buldum kardeşim, yes.
Arkadaşlar bugün çok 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 uzun zaman önce çektiğim Işık Savaşları haritasındayız.
Yıllar yıllar ego.
Aynen öyle. Vallahi bu haritayı inanılmaz bir şekilde arıyordum arkadaşlar ve kaybettiğimi düşünüyordum. En derinlerde buldum kanka. Bilgisayarın derinliklerinde buldum.
<laughs> Biz en
Hard diskimde. Aynen. Haritayı yani oyunu unutanlar vardır tabi arkadaşlar. Şunlara tıklayalım bir. <laughs> Adettendir. Tabi az sonra oyuna girdiğimizde ben size mantığını anlatacağım arkadaşlar.
<laughs> Yer yerin olsun.
İbrahim'le akıyoruz için ve benim için yapılmış zamanda arkadaşlar.
Akıyoruz.
Aynen. Kanka 10 dakikalık versiyonu için açıyorum.
Yes. O zamanları herkes bilmez arkadaşlar belki yani.
Herkes bilmez arkadaşlar o zamanlar, aynen. Şimdi 10 dakikaya değiştiriliyor dedi. Kanka ben kırmızı takıma giriyorum, sen mavi takıma gir.
Tamam kardeşim.
Tamam mı? Hemen arkadaşlar oyun başladı şu an gördüğünüz gibi.
Başladı vallahi bu sefer tamam.
Aziz'cim hemen 10 numara 5 yıldız başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3, 6, 9 tane ışık var. Ve bir süremiz var arkadaşlar. 4 dakika, 5 dakika. Bu 4 dakika sonunda, 5 dakika sonunda en çok ışığı ele geçiren oyunu kazanıyor arkadaşlar.
Aynen.
Mesela ben şu an bir tane aldım.
Mesela benim mavi oldu şu an.
Şu an bir tane ışığım var benim arkadaşlar. Ve bu aynen şu şekilde. Ah be.
Hadi.
Kanka arkadaşlar yayı çok rahat kullanamıyorsunuz. Envanterden alıp alıp atmanız lazım. Çünkü oyun biraz bu şekilde zorlaşmış oluyor yani. Bu şekilde çalışıyor oyun. <laughs> Ve Aziz beni vuramıyor. Gayet güzel. Ve ikinci yerimi de aldım.
Aa, çok yakınım. Abi kafayı yiyeceğim.
İkinci yerimi de aldım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Her yer birbirine bağlanınca oyun çok karışıyor. Haberin olsun. <laughs> Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Vurma. Çok iyi be. Oh man, come on. Give me go. Se. Ah. Aziz. Bu arada arkadaşlar bu videoya özel gerçekten güzel bir like bekliyorum.
Hop.
Çünkü bu harita kimselerde yok arkadaşlar.
Abi.
İnternette falan da bulamazsınız. <laughs> Belki
Ve bu arada bir şey mi? Bayağı da zevkli oyun ha.
aynen çok zevkli oyun. Bu arada süreyi bilmiyoruz bu arada arkadaşlar. Yani süre, yani belli bir süresi var tabi de. Hani ben hatırlamıyorum. Yani kanka o yüzden hani şu an sen o 3 tane alanı aldın. Vallahi 3 alan almak demek güzel. Şu an Aziz önde arkadaşlar. En çok alanı Aziz aldığı için. Ama ayıp be.
Kardeş. Oğlum ben oynuyorum ha.
Kanka vursaydım seni. Sen iyisin ha.
10 dakika sonunda mı yoksa şey belli olacak yoksa?
Şş. Kanka 10 dakika diyor ama 10 dakika genelde.
Hoppa alanını da aldım. Hadi bak. Allah!
Ne oldu? Ha? Sen şimdi senin aldığın yerleri hepsini aldım kanka.
Aa.
<laughs> Ne oldu? Ha?
Kanka respawn çalışmıyor.
Ya yalan söyleme bak, beni sinirlendirme.
Hehehe.
<laughs> Ben korktum ya, yemin ederim korktum arkadaşlar.
Abi nasıl ya? Abi lütfen.
Oh. Hadi yimigo S A O.
4. A.
Aa kanka. Bu arada en çok alan bende şu an kanka, biliyorsun değil mi?
Abi bu ne ya? Değil misin?
<laughs> Aynen. En çok alan bende. Işık savaşlarını belki hatırlayan arkadaşlar vardır. Onlara da buradan kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Çünkü oldular yani anladın mı?
Kardeşim ben bunu hiçbir zaman oynamadım bu arada yani. Eğer oldlar bilirse biliyordur.
Oğlum diyorum ya, bu harita kimselerde yok Aziz. Bak. Şş, hiçbir yerlerde. Oo, vuramadım. Vuramadım valla. Hadi abi hadi. Benim abi şu Aziz'in şu alanını da almamam lazım arkadaşlar benim.
Ah!
O büyük bir darbe olur Aziz'e valla.
Orayı alırsan da gari ne gari lan bu?
Ne bu abi dur. Arkadaşlar ok kullanmak bu oyunda inanılmaz önemli ve zor. Allah seni ya.
Oh!
Kanka aldığın tüm alanları geri alırsan şu an küfür ederim sana.
Süper süper.
<laughs> O kadar söylüyorum bak.
Kanka ben yeni alan alma odaklı oynuyorum da acaba senin aldıklarını almak daha mantıklı ya.
Aa. Aynen. Zamanında Eren süreniz doldu diyor. Kırmızı kazandı.
Kırmızı kazan.
Abi budur işte.
Nasıl ya?
Abi budur. Aziz'cim yani.
Nasıl ben nasıl kazanamaz adam almış ya.
<laughs> Kanka biliyorsun yani biz böyle oynuyoruz. Anlatabiliyor muyum yani?
Vallahi acayip sinirim bozuldu. Nasıl geçti?
Arkadaşlar ilk oyunu biz aldık, hemen geliyoruz.
Zaman çok hızlı geçti ya.
Arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi oyuna yeniden başladık. İlk oyunu ben aldım. Yani şu an durum 1-0 arkadaşlar. Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Yani oyunu Aziz'cim anladın. Yani en çok alanı alan kazanıyor. Tabii sen biraz aynı.
Yo kardeşim anlamadığım için kaybettim ben.
<laughs> Alan sen kanka oyunun ne zaman biteceği belli olmadığı için yani anlatabiliyor muyum?
O birazcık aynen onuna göre oynayamıyorsun.
Aynen. Ona yani aslında o biraz daha iyi. Yani sürenin ona göre oynarsan sıkıntı aslında.
Yani
Değil mi?
doğru diyorsun kanka, ona göre oynarsan daha büyük.
Yani o olay biraz daha iyi. Ve Aziz ben iki alan aldım arkadaşlar.
Ya sen aldın biz boş durduk. Aa!
Aa, salak çocuk.
Aa!
<laughs> Biliyor musun sen o videoyu?
<laughs> Ya biliyorum.
<laughs> Adam yani tüfekle babasını vuruyor.
Biliyorum biliyorum vallahi.
Salak çocuk. <laughs> Abi 3. alanımı da aldım arkadaşlar ben. Dur şuraları, tabii buraları kapatamıyorum.
Üçüncü alan ben alan. Hadi bakalım.
Abi bir gelir vurur mu seni o? He? Vurmaz ya. <laughs> Vurmaz yani aynen.
Aynen.
Şunları bu arada.
Güzel hayal.
Aa bak taktik değiştirdi. Tabii.
Ya kardeşim.
Hadi ya. Çok çok yakındı değil mi?
Bak şimdi sen onu yaptın ya. Oo.
Hadi ya. Vurdum.
Aha.
Abi hadi ya. Come on ya. Bu arada sıkı. Aa, yemin ederim üzerime aman tanrım dedim, bir şey geliyor bana doğru.
Ay. Ay. Çok manyak. Fuji.
<laughs> Vuramadın mı?
Abi lütfen yalvarırım.
Ah, come on ya.
Aa, manyak çocuk.
Ah!
Abi alırım.
Kanka iyi. 3 alan var sende. Bende de 3 alan var.
Vurdum. Oh. Oh.
Vurdun mu?
Hemen go to the dördüncü abi.
Abi <laughs> vallahi sıkıntı. Bu oyun yani kanka ne kadar çok alanı ele geçirir hani durum 2 2 3 1 2 3. Aa, 4'ü aldı arkadaşlar. 4'ü aldı.
Hop. Nasıl be?
Hayır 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 hayır.
Bak düştün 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 düştün. Düştün düştün, iyi bak düştün.
Hayır. Aldım, bunu da aldım.
Allah onu da aldı.
<laughs>
Arkadaşlar PvP yapmam lazım.
Abi aynen. Aa! Az daha düşüyordum aşağı. Come on.
Lan oğlum kılıcım.
Abi Cale.
Oh, burayı ver.
Kanka.
Sonra orayı da ver.
Abi.
Kazanacağım. Kazanacağım.
Hayır, o kadar kolay değil galiba bu oyun.
Kazanacağım. Ah!
Bye bye baby. Bye bye.
Hayır ya abi çok kötü oldu.
<laughs> Dur dur, güzel güzel.
La bit artık, bit bit hoca hoca alo.
Güzel güzel abi, güzel, çok iyi. Her yeri aldım. Allah kahretmesin.
Oley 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 hoca hoca seri hoca.
Hadi vur. Vur. Abi.
Hoca hadi hoca.
Kanka. <laughs> Aldı, her yeri aldı arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Her yeri aldı gari.
Aha.
Oh!
Oba mavi kazandı. Sadece bir tane yerin kaldı.
Kanka kaç? Kaç? Aynen bir tane yerim var.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6'ya 1 abi. Sıkıntı.
<laughs>
Sıkıntı. Ama senin taktiğin iyi bak. O yılan yaptın sen orada. <laughs> Yollara bak abi.
Aynen bak şöyle hop.
Zor. Aynen. Bayağı iyi. Aynen. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Hemen kırmızı takıma girdim ben yine.
10 dakikalığa geçtim.
Ha, onu mu seçtin? Tamam ya, önemli değil o.
Aynen.
Onu seçmesen de oluyor kanka.
Ha.
Ben şimdi hatırladım onu. Öyle bir olayı vardı bu haritanın.
Ha.
Sen başladın değil mi yol yapmaya?
Oo kardeşim ben üçüncüyü alıyorum.
Wow, bu oyunu da sen alırsan hakikaten üzülürüm ya. <gasps> O Cale, come on.
Aa, çıkma.
Here we go se.
Abi onu bile alamadım mı ben?
Abi çok iyi. O, bir tane bile alamadın mı sen şu an tam?
Abi onu nasıl alamam?
Hakikaten mi?
Aa, almışım.
Alamadın mı? Almış mısın? Valla. Abi bir dakika, şunu da aldım.
Oradan oku tuttur sen.
Mu? Ah. Kanka. Oh yeah. Bye bye.
Oo bro.
Düştü düştü düştü. Düştü. Harikayız. Harikayız abi. 2 aldım. 3'ü alacağım.
Acayip sinirim bozuluyor.
Kanka <laughs> bu oyun böyle bir oyun.
Ama önemli olan burada ne biliyor musun?
Nedir abi?
Yine beleş yol taktiği bence bu oyunda da var.
Abi beleş yol taktiği var burada da. Oyunun ama ne zaman biteceğini hani bilemediğin için.
Abi ya ben enayiyim.
Ne yaptın lan? Düştün mü? <laughs> Abi çok iyiydi.
Yürürken düştüm. Ya orada ben belki bedavadan oraya ulaşacaktım.
Aa, ben sana şimdi oradan o yolu bağlamayacağım. Güzel bir taktik yapıyorum.
He, ben de o zaman bu tarafa bağlanacağım.
Ben sana o yolu bağlamayacağım abi. Ben de buraya gidiyorum. <laughs> Ay, nice taktik değil mi yalnız? <laughs> Stratejik hamleler.
Bekle lan.
Hadi abi.
Vay.
Osmanlı nasıl bu kadar?
Bay bay abi.
Aa.
Aa, oo. <laughs> Hadi bir daha. Evet budur.
Sen var ya.
Budur arkadaşlar. Budur. Şimdi şunu şuradan abi.
Ne yaptın bana ya öyle?
O neydi ki?
<sighs> O neydi ki?
Şimdi çok farklı bir taktik yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika.
Vay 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 vay. Kardeşime benim taktik savaşları.
Allah Allah. Oo, vurdum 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 vurdum. Aman ya Rabbi neler oluyor. <gasps> Yemin ederim vuruyordun kanka. Yani gördün değil mi?
Biliyorum onu istedim.
Yemin ederim vuruyordun. Ödüm koptu.
Hadi la gari.
Allah!
Ah.
Aldım orayı aldım, orayı aldım.
Aldı lan, aldı lan.
Aldım. Aldım orayı abi.
Hazır lan, hazır lan, hazır lan.
Çok iyi, çok iyi ya.
Abi sen ne yaptığını bilmiyorsun yalnız şu an.
<laughs> Bakalım siz bize ne yaptınız? <laughs>
Sen şu an ne yaptığını bilmiyorsun. Şöyle şunu ver.
Allah kahretmeye. Gitti şu an. Avcı Ali.
Şunu da ver. Hadi.
Babay babay babay.
Ah.
Kanka sen şu an bence ne yaptığını hiç bilmiyorsun. <laughs> Aldım ben.
Ah.
<laughs> Çok iyi abi, burayı da aldım. Her yer benim.
Hoca, hoca lütfen.
Her yer. Oo. Ana.
Tamam şunu ver. Şunu mavi yapalım.
Hadi abi vur onu.
Şunu da ver.
Vur onu.
Süper. Süpersin. Şuraya geç.
Kaç tane aldı lan?
Bunu da ver. Şu en köşede bende bu arada.
Ah! En köşesi abi o bak bir şey söyleyeyim mi? Görünmez yerler var ha. Oraları alırsan. Ben hatırlıyorum kanka, öyle oyunlar aldım ben bak. Adam farkında olmuyor, oraya aldım.
Şu an bu arada 4'e 4 yalnız, ben sana bir şey diyeyim mi?
Vallahi mı? Hadi.
Aa, 4'e 4 değil miydi?
Mavi diyor.
Mavi kazandı.
Aa ne alaka? Bakayım.
1.
3'e 4 kanka. Ama yalan söylüyor.
Aa.
<laughs> Aa burayı almışsın sen.
1, 2. Evet dedim ya, köşeyi aldım dedim sana, köşeyi.
Kanka şaka gibi arkadaşlar.
Abi bir şey diyeyim mi?
Oo.
Oo.
Aa şu an çok şaşkınım kanka.
<laughs>
<laughs> Vallahi çok şaşkınım yani. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum ben. Çok eğlendim ya. <laughs> Aziz.
Ben de bayağı sardı, sarıyor güzel.
Hani yaklaşık yalan olmasın kanka, ben bu haritayı en son 2017 yılında çektim arkadaşlar. 2017, 2018, 2019, 2020 arkadaşlar, yani 3 yıl olmuş.
3 years.
3 yıl önceki unutulan harita. Bak tabi. Bu harita arkadaşlar arşivden çıktı.
Vay vay. Şeyden, arşivden çıktı geldi.
Bilgisayarın derinliklerinde buldum ben bunu. Kaybetmiştim. Vallahi bak kaybetmiştim. İnternette emin değilim. Bunun linki yok arkadaşlar. Zaten aradım da hani bulamadım. Onlara rağmen bulamadım. Bu haritanın yapımcıları Tekna Türk ve Eren TR, Erora yani olması lazım.
Hı hı.
Eren TR diye hatırlıyorum. Onlara tekrardan buradan saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum bu harita için onlara. Onu da söyleyelim.
Aynen, güzel insanlara selam olsun.
Aynen, güzel insanlara selam olsun ama güzel olmayan siz anladınız onu. Şu. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.